Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle kenar örneği yapacağım arkadaşlar. Şeyimi hazırladım. E, tabanımı şu şekilde aralarına iki zincir çekerek e, köşemde de şuraya kadar geldim. Buraya geldikten sonra buradan devam edeceğim şimdi. bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm arkadaşlar. Şu yuvaların içini iki sefer iki doluyorum, pardon, iki sefer doluyorum başını ve buraların içine şöyle iki iki çekerek trabzan yapıyorum. Ve bir de tepeye batıyorum. dört tane trabzan yapmış oldum. İki sefer dolamayı unutuyorum arkadaşlar. Şöyle dört tane yaptım. bir, iki, üç zincir, tepeye batıyorum. bir, iki, üç zincir, başını doluyorum ve bu tepeye iki iki çekerek yapıyorum. İki sefer doluyorum ve yuvanın içini de dolduruyorum. bir, iki ve bir de tepeye. Şimdi bu yuvanın içine iki ve bu tepeye batıyorum şimdi. bir, iki, üç zincir. Şimdi sık iğne yapıyoruz buraya. Böyle başa kadar şu şekilde arkadaşlar, başa kadar gidiyoruz. Oraya kadar geleyim, devam edelim. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Bakın şöyle bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Buraya da tepeye bir trabzan.
Ve yuvamın içine iki trabzan ve tepeye, tam tepeye bir tane trabzan, şöyle dört tane yaptık. Bir zincir çektim. Örneğimi şöyle döndürdüm. Bakın arkadaşlar şu şekil. Ve bir zincir çektikten sonra bunun tepelerine birer tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir buraya atlıyorum. Bütün trabzanlarımın tepesine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Tekrar bütün trabzanlarımızın tepesine sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Devam ediyoruz böyle. Başa kadar bunu yapıyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar, şu şekilde sıramızı yapıyoruz. Başa kadar gelelim, devam edelim. Şu köşeye geldim. Buraya da dört tane trabzanıma da birer tane sık iğne yapıyorum. Arkadaşlar bir tane de şurada zincirim var. Onun içine de bir tane yapıyorum. Dört tane sık iğnemi yaptım. Örneğimi döndürüyorum şu şekilde. Şöyle başını doluyorum. Buranın içini dolduruyoruz arkadaşlar. Trabzanımızı yine üç seferde çıkıyoruz. üç tane yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir, <clears throat> iki zincir ve aşağı batıyorum. bir, iki zincir ve trabzanımı yapıyorum. üç tane yaptıktan sonra bir, iki zincir ve sık iğne ile aşağı batıyorum. bir, iki zincir ve başını iki sefer dolayıp üç, kenarda dört yapıyoruz. Şöyle tam ortaya batıyorum arkadaşlar. Başını doluyorum yine. Bu sefer buraya dolduruyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, sık iğne ile aşağı indim. bir, iki zincir, tekrar üç tane trabzan. iki zincir ve aşağı indim. iki zincir, dört tane daha. üç, dört. Şöyle tam ortaya sık iğne ile batıyorum ve burayı dolduruyorum şimdi. iki zincir, buraya batıyoruz. iki zincir, üç trabzan, ortadaki çiçeğimizi yapıyoruz arkadaşlar. üç oldu. iki zincir, iki zincir çektim ve dört tane trabzanımı yapıyorum. üç, dört ve şu şekilde bağlıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle bağlıyorum buraya. Tekrar burayı dolduruyorum.
dört tane doldurdum. Bir, iki zincir, sık iğne ile aşağı iniyorum. iki zincir ve burayı da dört trabzan. Kenarlarda dörder tane, ortada üç tane arkadaşlar. iki, üç ve dört. Şimdi tam şuradan ortaya sık iğne ile bağladık. Şöyle örneğimize de bakalım. Pardon arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi çok şık bir örnek oldu. Şu şekil göstereyim. Çok şık, güzel bir örnek oldu. Gayet güzel ve kolay arkadaşlar. üç sırada bitiyor. Ee, her şeye kullanabileceğiniz bir örnek. Havlu kenarına kullanabilirsiniz. Battaniyelerinizin kenarına kullanabilirsiniz. Peçetelerinizin aklınıza nereye geliyorsa o şekilde değerlendireceğiniz şık bir örnek. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.